Migros Sanal Market'e birden fazla adres girişi yapabilirsiniz. Daha önce girmiş olduğunuz adresleri buradaki açılır menüden seçebilir veya adres adı bölümüne adını yazarak yeni bir adres tanımlayabilirsiniz. Örnek olarak evim. Hemen altındaki bölümden şahıs veya şirket seçeneğini belirleyip onun altındaki bölümden teslimat adresinin ilini, daha sonra altta yer alan açılır menüden teslimat adresinin ilçesini, daha sonra altta açılan menü ile teslimat adresinin mahallesini belirleyebilirsiniz. Cadde bölümüne teslimat adresinizin bulunduğu caddeyi yazabilir veya ilk harflerini yazarak Migros Sanal Market'in size önermesini sağlayabilirsiniz. Hemen altındaki bölüme sokak adresini ve alttaki diğer bölüme apartman numarasını veya kapı numarasını yazabilir, daire numaranızı da yazarak adresinizin girişini tamamlayabilirsiniz. Buradaki kutucuğa posta kodunuzu, hemen altındaki kutucuğa ise bankanın üstü gibi kısa adres tarifini yazabilirsiniz. Teslimatın yapılacağı ilgili kişinin adını buradaki kutucuğa, soyadını hemen altındaki kutucuğa girebilirsiniz. Telefon numarasını buradaki kutucuğa, cep telefonu numarasını altındaki bölüme girebilirsiniz. TC kimlik no'nuzu buradaki kutucuğa yazıp, kullanım koşulları ve güvenlik kuralları linkine tıklayarak açılan bölümleri okuyup kabul etmek için buradaki kutucuğu işaretledikten sonra Devam et butonuna tıklayarak bir sonraki sayfaya geçebilirsiniz. Seçili teslimat bölgesini değiştirip adresi kaydettiğinizde sepetinizdeki ürünlerin mağaza stoğunda olup olmadığı kontrol edilerek bölge seçim sayfasına yönlendirileceksiniz.